Değerli Eskişehirliler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün çok kıymetli konuklarımızı Eskişehir'de ağırlıyoruz. Genel Başkan Yardımcımız ve Gölge Bakanımız Yalçın Karatepe hocamız aramızdalar bugün. Yine başkanımızın yanında Kayseri Milletvekilimiz Aşkın Genç, Kocaeli Milletvekilimiz Nail Çiler, Tekirdağ Milletvekilimiz İlhan Özcan Aygün, Denizli Milletvekilimiz Şeref Arpacı ve Mersin Milletvekilimiz Talat Dinçer de heyet olarak Eskişehir'de bulunuyorlar. Gündemin bütün yoğunluğu içerisinde asli gündem halkın gündemidir şiarıyla hareket ediyoruz Cumhuriyet Halk Partisi olarak ve halkın gündemi bugün için ekonomi ve bu gündem halkın gündemi olduğu sürece bizim de ilk ve birincil gündemimiz olmaya devam edecektir. Ben tekrar hem Sayın Başkanımıza, hocamıza hem de yanındaki heyete hoş geldiniz diyerek sözü Sayın Bakanımıza bırakıyorum. Buyurun efendim.
Çok teşekkür ederim sevgili il başkanımız. Değerli basın mensupları, biz Cumhuriyet Halk Partisi ekonomi takımı olarak tüm yurdu dolaşıyoruz, illerimizi ziyaret edip hem programımızı paylaşıyoruz hem de yerel ölçekte beklentiler, sorunlar, talepler nelerdir onları dinliyoruz. Bugün 25. <coughs> özür dilerim, il ziyaretimizi Eskişehir'e yapıyoruz. Eskişehir bizim çok sevdiğimiz diğer bütün illerimiz gibi illerimizden birisi. Sabah iş dünyasıyla bir araya geldik. Öğleden sonra sivil toplum örgütleri, emek örgütleriyle bir arada olacağız. Esnafımızı ziyaret edeceğiz. Çarşı pazar ziyaretlerimiz olacak. Bütün bunların sonucunda da bir il raporu, ekonomik olarak Eskişehir'e yönelik bir rapor hazırlayıp bunu ilgili tüm taraflarla da paylaşacağız. Fakat Eskişehir'i gezerken gördüğümüz sorunlar aslında Türkiye'nin genelinde gördüğümüz sorunlardan farklı değil. Diğer illerde neler yaşanıyorsa Eskişehir'de de benzer sorunların olduğunu görüyoruz. Özellikle vatandaşımızın enflasyondan, hayat pahalılığından ciddi şekilde şikayetçi olduğunu biliyoruz. Gelirlerin yetmiyor olmasından, aylıkların düşük olmasından şikayetçi olduklarını biliyoruz. Kredi erişiminde yaşanan sorunların farkındayız. Dolayısıyla Eskişehir'in sorunları aslında ortalama vatandaş açısından baktığımızda Türkiye'nin geri kalanından da farklı olmadığını çok net bir biçimde görüyoruz. Aslında vatandaşın yaşadığı sıkıntıyı biz net bir biçimde görebiliyoruz. Bunu iktidar görüyor mu? Bu konuda bizim ciddi tereddütlerimiz var. Yani vatandaşın içinde bulunduğu durumu iktidarın, özellikle ekonomi yönetiminin çok farkında olmadığını düşünüyoruz. Onlar vatandaşı bütçe üzerinde yük gören bir anlayışa sahip olduklarını zaten ifade ediyor. İşte Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Şimşek'in geçen hafta sonu yaptığı bir toplantıda ifade ettiği Ya da kullandığı bir açıklama aslında toplumun geniş kesimlerine nasıl baktıklarını çok net bir biçimde gösteriyor. Bakan Şimşek, emekliler için yapılan ödemelerin, EYT ödemelerinin ve deprem harcamalarının bütçe üzerinde büyük bir yük olduğunu ifade ediyor. Bakın tekrar ediyorum. Emekliler için yapılan ödemelerin, deprem harcamalarının bütçe üzerinde yük olduğunu ifade ediyor. Biz vatandaşa yapılan hiçbir harcamayı yük olarak gören bir anlayışın yanında olamayız. Vatandaş için yapılan harcamaları yük olarak gören anlayışı şiddetle reddediyoruz. Deprem harcamaları bütçe üzerinde yükmüş. Kusura bakmasınlar. Biz deprem bölgesinde dolaşıyoruz. Malatya'da, Adıyaman'da, Maraş'ta, Hatay'da hala konteynerde yaşayan, iş yerini açamamış esnafın durumunu görünce bunlara yönelik harcamaları yük olarak ifade edebilmenin nasıl bir insani bakış açısına sahip olduklarını çok somut bir biçimde bize gösterdiğini ifade etmek isterim. Emeklilere yapılan harcamalar, onlara yapılan ödemeler ya da deprem bölgesi için yapılan harcamalar bir yük değildir. Verilerin detayına girmeyeceğim ama bütçeden bu alanlara yapılan aktarımlara baktığımız zaman da 2024 yılında ve 2025 yılı bütçesinde bütçeden ayrılan payların geçmiş yıllara göre daha da azaldığını biliyoruz. Somut veriler bu durumu tespit etmiyor iken, yani bütçeden ayrılan payların emeklilere, sosyal harcamalara yönelik payın azaldığını bize gösteriyor olmasına rağmen iktidarın bunları hala yük olarak görmesi bizim şiddetle reddettiğimiz bir durumdur. Tabii yük olarak gördükleri için vatandaşı bu yükü nasıl azaltabiliriz? Onların bakış açısıyla söylüyorum. Çabalarının sonucunda en son emeklilere ödenecek olan bayram ikramiyesi rakamını da görüyoruz. Bayram ikramiyesi meclise sunulan tasarıyla 4.000 lira olarak duyuruldu. Bugün AKP grup toplantısı öncesinde basın mensuplarının hem ilgili bakana hem diğer ilgililere yönelttikleri sorudan acaba bu rakam değişebilir mi gibi bir beklentiyle sorulan sorulara Bakan Işıkhan ancak aynen şöyle ifade ediyor. Alıntılayarak okuyorum. 4.000 liranın az olduğunu siz söylüyorsunuz diyor. Yani basın mensuplarına dönerek söylüyor. Bunun az olduğunu siz ifade ediyorsunuz. Bu sizin yorumunuz. Hayır Sayın Bakan. Bu yorum o 4.000 lira, o emekli ikramiyesini dört gözle bekleyen 16 milyon vatandaşımızın yorumu. 4.000 lira emekli ikramiyesi yeterli değil. Geçen sene 3.000 lira olan rakamı resmi enflasyon veriniz %40 iken, ki bu enflasyon verisinin gerçekçi olmadığını hepimiz biliyoruz. Bunun altında artırır Bunu da hayırlı olsun diye emeklilere ifade edemezsiniz. Burada rahatsız olan, sadece soruyu soran ya da bu tespiti yapan, soruyu soran gazeteci arkadaşlarımız değil. 16 milyon emeklimizin tamamı 4.000 lira bayram ikramiyesinin yetersiz olduğunu biliyor. Bunu ifade ediyor. Ama zaten sizin anlayışınız emeklilere verilen her kuruşu yük olarak görmek olduğu için siz bundan bir rahatsızlık duymayabilirsiniz ama bu ikramiyeyi bekleyen vatandaşlarımızın büyük bir rahatsızlık duyduğunu ben burada ifade etmek isterim. Şimdi değerli basın mensupları, bugün Merkez Bankası'nın bir çalışma raporu yayınlandı. Biz de ilgiyle takip ediyoruz Merkez Bankası'nda bu tür raporların yayınlanıyor olması. Bizim uzun zamandan beri söylediğimiz ya da ortaya koyduğumuz tespitleri Merkez Bankası'nın öyle akademik raporlarla destekliyor olması aslında bizim için sevindirici de bir durum. Ocak ayında sağlık uygulama tebliğinde yapılan değişiklikle hastanelerde doktor ücretlerine önemli bir artış yapılmıştı. Bunun da enflasyonda etkisi olduğunu biliyorduk. Sonra Şubat ayında bu rakam, oran biraz indirildi. Ocak ayındaki seviyenin altına getirildi. Bunu da enflasyonu düşürmek için yaptıklarını biliyorduk ki enflasyon verisi piyasaların beklentilerinde biraz altında geldi. Bu kararın bunda rolü olduğunu biliyoruz. Bakın, kendi artırdıkları bir şeyle enflasyona yol açıyorlar. Sonra kendi indirdikleri şeyle enflasyonu yönetmeye çalıştıklarını biliyoruz. Bu aslında bize şunu gösteriyor. Uzun zamandan beri ifade ettiğimiz bir şey. Türkiye'de enflasyona yol açan unsurların başında iktidarın aldığı kararlar, özellikle yönetilen ve yönlendirilen fiyatlar üzerinden enflasyona etki ettiğini biliyoruz. KDV oranlarını artırdığınız zaman fiyatlar vergiler dahil değerlendiği için TÜFE'de enflasyon da yüksek çıkıyor. Sonra dönüp diyorsunuz ki bakın enflasyon yüksek çıkıyor. Bununla mücadele edebilmek için emekli aylıklarına artış yapmayalım ya da asgari ücreti baskılayalım. Oysa enflasyona yol açan kararın sizin almış olduğunuz örneğin vergi artışı gibi ya da yönetip yönlendirdiğiniz diğer fiyatlar olduğunu biliyoruz. Bunlardan yola çıkarak enflasyonu artırıyorsunuz. Daha sonra enflasyon yüksek diye dar gelirliye, asgari ücretliye hak ettikleri aylığı ya da geliri vermiyorsunuz. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan grup toplantısında yaptığı açıklamalarda şöyle bir ifade kullanmış. Ona ilişkin de birkaç şey söylemek istiyorum. İfadeyi aynen alıntılayarak söylüyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan diyor ki, muhalefetin yaptığı gibi vatandaşın sıkıntısını şov aracı, siyasi rant malzemesi haline getirmeyeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanı, vatandaşın sıkıntısının farkındaysanız çözmek için adım atın.
Madem vatandaşın sıkıntıda olduğunu biliyorsunuz, biz buradan soralım. Bu sıkıntıyı gidermek için ne yapıyorsunuz? Örneğin geçinmekte zorlanan, emekli aylığı çok düşük kaldığı için bugün açlık sınırının 10 bin lira altında emekli aylığıyla hayatta kalmaya çalışan emeklilerin dört gözle beklediği ikramiye tutarı acaba ne olur? Derdime deva olur mu? Burada önemli bir artış yapılır mı beklentisini karşılasaydınız. 3 bin liradan 4 bin liraya çıkarmak yerine bizim talep ettiğimiz gibi en düşük asgari ücret seviyesine, hadi onu yapmıyorsunuz, en düşük emekli aylığı seviyesine çıkarabilirdiniz. Vatandaşın sıkıntısının farkında olmanız yeterli değil. Fark ettiğiniz bu sıkıntıyı çözecek tedbirler almanız gerekir. Örneğin bayram ikramiyesinin artırılması ya da emekli aylıklarının asgari ücretin iyileştirilmesi durumunda. Siz tespit yapacak bir makamda oturmuyorsunuz. Siz çözüm üretecek makamdasınız. Bunun gereğini yapacaksınız. Ama yapmayacağınızı da biliyoruz. Nereden biliyoruz? Bu tür harcamaları zaten yük olarak gören zihniyete sahip olduğunuzdan biliyoruz. Vatandaşa yönelik her tür kamu harcamasını yük olarak gören bu anlayış var olduğu sürece vatandaş sıkıntılarının çözümü de söz konusu olmayacak. Biz Cumhuriyet Halk Partisi iktidarına geldiğimizde, ilk seçimden sonra iktidara geleceğimizi biliyoruz. Biz sadece sıkıntıların varlığına işaret etmeyeceğiz. O sıkıntıları çözecek kararlılığı ve iradeyi de gösterip vatandaşın sorunlarımıza çözüm olacak. Teşekkür ederim değerli basın mensupları. Eğer sorusu olan arkadaşlarımız varsa...
Muhalefete biraz daha mesafeli durur. Hani ekonomik taleplerini de dile getirmekte biraz çekinirler. Sosyal konulara da çok değinmezler. En son TÜSİAD örneği var karşımızda. Yani bunları düşündüğümüzde sizce Eskişehir'deki iş dünyası nasıl? Yani muhalefete mesafeli mi duruyor yoksa biraz daha talepkar mı duruyor? Siz Eskişehir'deki iş dünyasını bu anlamda nasıl gördünüz?
İsminiz neydi?
Meltem.
Meltem Hanım, zaten sorunuzun içeriğinde Türkiye'deki otoriter rejimi tespit eden ifade var. Siz diyorsunuz ki iş dünyası muhalefete mesafeli durur. Niye iş dünyası muhalefete mesafeli dursun? Dünyanın hiçbir yerinde iş dünyası siyasi partiler arasında muhalefette olan iktidarda olan ayrımı yapmaz. Herkesle görüşür. Ama biz biliyoruz ki Türkiye'de rejim o kadar otoriter ki kendisini eleştirecek, sorunlar tespit edecek, buna ilişkin görüş beyan edecek kesimlere iktidarın baskı uygulama riskini almak istemediği için iş dünyasının muhalefet partilerine mesafeli durması bir ön kabul. Yani bu ülkedeki otoriterleşmenin bir göstergesi olarak yorumlamak lazım bunu. Ama bugün sabah toplantıda iş insanlarımız vardı. Açıkça sorunlarını, beklentilerini ifade ettiler. Türkiye'nin her tarafında biz iş dünyasıyla, emek örgütleriyle, sivil toplum kuruluşlarıyla buluşuyoruz. Onlarla görüş alışverişinde bulunuyoruz.
İktidarın gazabına uğramamak için bu tür toplantılardan uzak duruyor olmak bile Türkiye'nin nasıl bir rejime sahip olduğunun göstergesi. En son TÜSİAD konusunda yaşanan gelişmeler bize bunu somut olarak gösteriyor. TÜSİAD Başkanı ve Yüksek İstişare Kurulu Başkanlarının açıklamaları ki o açıklamaların doğru olmadığına dair iktidardan herhangi bir açıklama da gelmedi. O Türkiye'deki hukuksuzluklara ilişkin vurguları çok net bir biçimde ortadayken onların gözaltına alınmaları, adli kontrol ve yurt dışı yasayla serbest bırakılmaları ve bu hafta açıklanan, iletilen ve kabul edilen iddianameyle de 5 yıla varan hapis cezası istemiyle yargılanıyor olmaları Türkiye'de hukuk sisteminin ayaklar altına alındığında bir göstergesidir. Ama bu kararın yine Meltem Hanım sizin sorunuzda yer alan iş dünyasına bir mesaj niteliği taşıdığını da biliyoruz. Onları korkutmak, sindirmek için alınmış bir karar olduğunu da biliyoruz. Ama Türkiye'de hiç kimsenin korkmasına gerek yok. Biz Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında hem iktidar olarak hem muhalefet partilerinin toplumun tüm kesimleriyle sağlıklı ilişki kurabilmeleri için gerekli her tür zemini de hazırlayacağız. İş dünyası buna hazır. Şu anda içinde bulunduğumuz dönemde bile görüşlerini yüksek sesle ifade ediyor. TÜSİAD gelişmesinin yaşandığı hafta, yani o açıklamalar ardından evlerine baskın yapılarak gözaltına alınmaları, adli kontrol şartıyla serbest bırakılmaları Türkiye'de Merkez Bankası rezervinin o hafta içerisinde 10 milyar dolar civarında erimesine yol açmıştır. Bu tür kararların, bu tür uygulamaların nasıl ekonomik sonuç ürettiğini de iktidarın dikkatine bu veri üzerinden bir kez daha sunmuş olalım.
Efendim bir tane de ben soru sorayım isterseniz. İşsizlik ve ekonomi birbiriyle bağlantılı bir konu.
Duyamadım.
İşsizlik ve ekonomi ile ilgili konu soracağım da. Sanayicilerle görüştüğümüzde personel bulamıyoruz diyorlar. Üniversite mezunları biz iş bulamıyoruz diye söylüyorlar. Hani piyasada halkla konuştuğumuzda iş yok, sanayicilerle konuştuğumuzda personel yok. Cumhuriyet Halk Partisi sorunun kökeni ne olarak görüyor, çözüm öneriniz nedir?
Şimdi öncelikle resmi işsizlik verilerinden bahsedelim. İktidarın açıkladığı 8.6 gibi bir işsizlik oranı gerçek işsizliğini yansıtmadığını ifade edelim. Geniş tanımlı işsizlik verisine baktığımız zaman bugün %30'a varan bir işsizliğin olduğunu resmi TÜİK verilerinden bile görebiliyoruz. Dolayısıyla işsizlik Türkiye'nin temel sorunlarından bir tanesi. Siz işi olmayan insanlara sorduğunuzda da işsizliğin ciddi bir sorun olduğunu görüyorsunuz. Şimdi iş dünyası da kalifiye ya da eleman bulmakta zorluk çektiğini ifade ediyor. Aslında burada sorun çok boyutlu. Şöyle ki, Çok yetkin birisini asgari ücretle çalıştırmak mümkün değil. Zaten babasından o kadar harçlığı alabiliyordur muhtemelen. Şimdi Türkiye'deki ücret politikasının belirgin bir biçimde değişmesi gerekir ki arzu edilen ve bugün çalıştıracak eleman bulamıyoruz şikayetinde bulunan iş yerleri ya da işverenler o sorunu çözebilsinler. Biraz ücret politikasını farklılaştırmak lazım. Bugün Türkiye'de çalışan nüfusun yarısından fazlası asgari ücret ya da komşu ücret alıyor ise ve bunu değiştirmek üzere herhangi bir girişim söz konusu değilse arzu ettikleri elemana erişme konusunda da iş dünyası sıkıntı yaşar. Biraz ücret politikalarını gözden geçirmelerinde yarar var diye düşünüyorum.
Sorayım efendim. Başka biri var mı diye kontrol ettim. Ufuk Azbay, İstikbal Gazetesi. Efendim öncelikle hoş geldiniz şehrimize. Biraz önce Meltem Hanım'ın sorusuna bir destek mahiyetinde bir soru sormak isterim. Bir, bizim Eskişehir'deki esnaf temsilcilerimizle görüştünüz. Onların talepleri nelerdi? Yani tabii hani bilgi vermek istediğiniz ölçüde sormak istiyoruz. İki, 25. ziyaret dediniz galiba. Her yerde 25 ildeki ziyaretleri gerçekleştirdiniz.
25'i il. Evet.
Türkiye'de sizce artık Cumhuriyet Halk Partisi bir umut olarak görünüyor mu? Bu ekonomik çıkmazdan Cumhuriyet Halk Partisi ile beraber kurtulabileceklerine karşı inançları var mı? Halkın, esnafın özellikle, esnaf zaten çok ciddi anlamda kime dokunsak işi en iyi bile şunu söylüyor: eskisi gibi değil. Bunu gözlemleyebiliyoruz. Size olan talepler nelerdir? Sizin gözlemleriniz nelerdir? Ve sizi Cumhuriyet Halk Partisi'nin esnaf artık bir umut olarak görmeye başladı mı?
Evet, şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir umut olarak Türkiye'nin içinde bulunduğu sorunları çözecek bir parti olarak Türkiye'nin her noktasında görüldüğünü ifade etmek isterim. Biz tüm coğrafyalara gidiyoruz. Güneydoğu'ya gittik, Trakya'ya gittik, Batı Karadeniz'deydik, Doğu Akdeniz'de bulunduk. Bugün Anadolu'nun göbeğinde, Anadolu'nun batıya açılan kapısı Eskişehir'deyiz. Yarın Kütahya'da olacağız. Tüm coğrafyalarda, gittiğimiz tüm illerde gördüğümüz durum şu. Cumhuriyet Halk Partisi bir sonraki seçimden sonra iktidar olacak parti. Hem Cumhurbaşkanlığı seçiminde başarılı olacağız, hem parlamento seçiminde meclis çoğunluğunu alarak meclise gireceğimizi görüyoruz. Artık Türkiye'nin uygulanmakta olan politikalarla 22 yıldır, hatta 23. yılın içerisinde olan bir zihniyetle 21. yüzyılda bir yere gitme ihtimali olmadığını toplumun tüm kesimleri, tüm kesimler derken iş insanları, emek örgütleri, çalışanlar, çiftçiler, esnaf net bir biçimde görüyor. Bu değişim talebini biz ziyaretlerimizde çok somut bir biçimde görüyoruz. Ama aynı zamanda kamuoyu araştırmalarındaki bu kamuoyu araştırmaları yayınlanıyor. Siz de basın mensubu olarak takip ediyorsunuz. Orada Cumhuriyet Halk Partisi'nin açık ara birinci parti olduğunu görüyoruz. Sandık geldiğinde de bu değişimin yaşanacağı net bir şekilde ifade ediyoruz.
22 yıldır yaptıklarını yapmaya devam ederek bu iktidarın Türkiye'yi götüreceği yer bugün içinde bulunduğumuz durumdan farklı bir yer değil. Cumhurbaşkanı Erdoğan ya da Hazine ve Maliye Bakanı, düzelterek söylüyorum, işte tek haneliğe indirdik, tekrar oraya indirebiliriz. Tamam, tek haneliğe indirdiniz de çok haneliğe kim çıkardı bu enflasyonu? Yani bu Türkiye sizin indirip çıkarabileceğiniz göstergelere mahkum kalmak zorunda mıdır? Daha akılcı politikalarla bu ülkenin uzun erimli hedefler ortaya koyarak, bunlara yönelik kamucu politikaları hayata geçirerek Türkiye'yi 21. yüzyılda hak ettiği yere taşımak mümkün. Bu da zihniyet değişimiyle olacaktır. Ama bu zihniyetin mevcut iktidarda olmadığını biraz önce alıntıladığım açıklamalarından görüyorsunuz. Vatandaşı yük olarak görüyor, çiftçiyi yük olarak görüyor, emekliyi bütçe üzerinde yük olarak görüyor. Depremzedeyi bütçe üzerinde yük olarak görüyor. Bu anlayışla gideceğimiz yer çok farklı bir yer değildir. Biz bunu değiştireceğiz. Biz her gittiğimiz yerde bu değişim talebini, Türkiye'de iktidar değişim talebini güçlü bir biçimde görüyoruz. Bizim bu yaptığımız bir seçim çalışması değil. Ortada sandık yok. Ama biz seçimden sonra iktidar olacağını bilen bir partinin kadroları olarak o koltuklara oturduğumuz gün yapacağımız icraatların hazırlığı kapsamında bu ziyaretleri yapıyoruz. Eskişehir'de de aynı değişimi zaten Eskişehir'i biliyoruz ama güçlü bir biçimde var olduğunu görüyoruz.
Anka Haber Ajansı Batuhan Büker, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün basın mensuplarının emekli ikramiyelerinin arttırılması için bir düzenleme yapılır mı, beklenti var mı sorusuna şu şekilde cevap verdi. Sen beni dolduruşa mı getirmeye çalışıyorsun? 3000 liradan 4000 liraya çıktık. Daha ne olacak bir şekilde cevap verdi. Siz nasıl değerlendirirsiniz? Teşekkürler.
Daha ne olması gerektiğini söyleyeyim. En azından en düşük emekli aylığı kadar olmalı. Çünkü bu ilk verildiği zaman bu kadardı. Bizim talebimiz asgari ücret kadar olması yönünde ama onu yapmayacaklarını biliyoruz. Daha ne olması gerekir sorusunun yanında en azından bir aylık maaşına denk gelecek kadar, yani en düşük emekli aylığı kadar pek çok emeklimiz için bu seviyeye çıkarılabilir. Yani dolduruşa gelmekle filan değil. Devlet yönetimi rasyonel olmayı gerektirir. Vatandaşın içinde bulunduğu ekonomik sorunlar, emeklinin sorunu çözmenin tek yolu var, onların cebine daha fazla para koymak. Daha fazla para koyacak olan da iktidar sahibi. Yapılması gereken ne olduğunu söyleyeyim. Hiç gaza gelmekle falan değil. Daha ne olsun sorusunun yanıtı en az en düşük emekli aylığı kadar olsun. Yapılabilir mi? Evet, yapılabilir. Dünyanın hiçbir yerinde kaynak sorunu yaşamayan tek kurum vardır, o da devlet. Devleti bir ticari işletme gibi düşünür ve kurgularsanız Bu tür açıklamalar yapmak durumunda kalırsınız. Ama devlet finansman sorunu olmayan bir kurum olarak görürseniz siz vatandaşlarınızın beklentisini karşılayacak harcamayı yapacak bütçe olanaklarına da sahip olduğunuzu fark edersiniz.
Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ederiz Sayın Basın.